Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Mustafa?
Bir odanın içinde yirmi dört saat susuz ve acıkmayacağız.
Burada kuzenim Mustafa var.
Merhaba.
Burada Özlem kuzenim var. Burada da kardeşim Muhammed Ali var. Ben de bildiğiniz üzere Elif. Bu videoya yani artık YouTube'e YouTube'de e, YouTube çekmeye ilk başta başladık. Yani
Bir de şimdi yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olun lütfen. Sizi çok seviyoruz. Beğenin, kalp atın lütfen.
Evet.
evet. Şimdi şimdi beraber şimdi beraber ne yapıyoruz?
Evet. Evet.
Video için geçiyoruz.
Evet.
bir, iki, ak, üç.
Yani
bir, iki, üç.
evet.
Ho!
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar
Biz yemek yeme susuz kalacağız. Şimdi
yirmi dört saat bitti. Görüşmek üzere.
hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoş Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bu da bir de yorumlarınızı unutmayın. Çok iyi bekliyoruz.
Evet. Yoksa kızışırız.
Yüz bin abone olun lütfen.
Görüşürüz.
Bir sürü para gönderin para.
Bye. Hangi takımlısınız? Yorumlara yazın hangi takımlısınız.
Beşikli taşı.
Evet.